Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft HİVE The Bridge oynayacağım. Şurada The Bridge var bakın. iki yüz altmış dokuz kişi oynuyor. Hemen tekli dünya oluşturuyorum. Bam. Bu arada uzun süredir video gelmiyor. Şu bir oyuncu gelene kadar da sohbet edelim diyecektim. Geldi. Kaç seviye bakalım şöyle. Oo, üç seviye. Ben de iki seviye sayılırım. üç zaferim var arkadaşlar. Şunda bakın arkadaşlar, sıçrama en iyisi. Uzay çıkarı topumu seçsem ya. Yok. Ben sıçramayı seçeceğim. Oo. Durun bekleyin arkadaşlar. Bak karşımızdaki adam iyi biri. Ve sayı. Yes. Arkadaşlar. Ya bu çok iyiyim be.
Evet. Bekleyin bir arkadaşlar. Geldim. Şimdi hemen yeni maç giriyoruz. Yine mi adam geldi? Yok. Birinci seviye bir tane çocuk gelmiş. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Durun şu birinci seviye adama karşı bir şey deneyeceğim ya. Kar topu deneyeceğim arkadaşlar. Bakayım adama. Ha bu harita çok iyi bu arada. Evet. Adam bir sayı aldı. Allah'ım yarabbim. Oye. Bu da bu da yok. Oha kullanılıyor. Haydır kardeş.
Abi nasıl ya? Tamam bekle beni bir yensin arkadaşlar. Bir şey olmaz. Olmaz. Bak arkadaşlar. Bak bu da kartopuyu almamızın bir nedeni daha. Kartopu kötü. Sıçramam olsaydı ben bu adamı yerdim. Hadi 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 hadi. Yine bu adam var yok. Level dörtlü Jack King geldi. Ama ben bununla nasıl yarışayım? Şöyle sıçramayı Oo. Bu arada da bu arada aşırı güzel arkadaşlar. Da bunda gol atmak aşırı basit. Adam nasıl
Bırak şu oyunu ya. Bırak tableti bırak. Tablet günü değil bugün, bırak.
Hadi kardeş. Dedik ve maçı. Şu an dördüncü seviyeye karşı yapıyorum bu arada. Bu da bir taktik arkadaşlar.
Ya hayır. Arkadaşlar nasıl öldü?
Ahmet gel. Gel gel gel. Kalmasın oynatmıyor. Ahmet. Duramam.
Yok ben bunu yenemem. Arkadaşlar ya imkansız ama dördüncü seviye verdiler bana. Neyse. Eğlencemiz çalışıyor. Durun arkadaşlar. Düş. Düştü. Durun arkadaşlar. Ye. Ne? Neyse biz en azından. Neyse dediğimize giremedik. Bu arada skinim şey olmuş. Neyse bir şey olmaz. Hemen şöyle bed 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 bed. Yanımda kız kardeşim var bu arada. Zeynep nasılsın?
İyiyim.
<laughs>
Abi.
Heh.
Senden nasılsın? Sen neredesin?
Yapıştırıcı.
Hayır. Ve burada mısın?
Durun bir arkadaşlar. Sesler geliyor.
Burada mısın?
Onlar için özür dilerim de. Bir susabilir misiniz?
Abi. Sen şeyi biliyor musun? Nerede olduğunu?
Ahmet. Olmaz o.
Yapıştırıcı ve makas.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada seslerden özür dilerim. Kardeşim yanımda da. Hmm. Şöyle. Hemen şeyin içimizi çekeceğiz. Ya oğlum chatte ne oluyor?
Bekliyor musun?
Çık bir.
Ben mi?
Yok.
Abiyi mi diyorsun yoksa? Lana mı? Lana mı? Burada bir şey var.
Sessiz o.
Abi. Burada bir şey. Adam. Adam geliyor. Adam mıdır?
Ne diyorsun yahu? Oğlum hile.
Dur ben base'e gitmem lazım.
Gitme.
<laughs> Ama Zeynep gitmem lazım.
Gitme.
Sessiz ol da. Şöyle hemen. Dur bir bizim adam Türk mü? Demircan. Neyse.
Bu da adamız. Bu adam
O bizden Zeynep.
neydi? Bu anne.
Ha bizim adamla. Ya abi nasıl oldu o ya? Basma basma. Durun bir arkadaşlar. Basma tamam. Şöyle demir set çekeceğim.
Basma.
Ne koyuyorsun kanks?
Basma. Basma. Basma dedim.
Şöyle. Heh, tamam şimdi intikam alabilirim.
Daddy.
Şu adamı işgal edeceğim.
Adam ne diyor?
Abi gelse ne olacak ya? Ne yapabileceksiniz? Dur hatta şeylerini de alayım. Heykellerini. Tamam, sizin için zor günler başladı. Bu nasıl aldı onu şimdi? Ya oğlum ben buradan. Ya nasıl ölüyorum ben? Şu demir ocağına da gıcık oldum. Hemen şuradan on şeyimizi alalım. Magenta. Yusuf Ariyara gel. Ya ne? Bekleyin şuraya.
Akşam.
Ben Türk'üm yazalım da anlasınlar.
Akşam.
Ya bizim adam hala burada ya. Kafayı yiyeceğim.
Akşam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bana şu an kazma önemli değil. Şurada bekleyecek halim yok. O yüzden ben direkt şey alacağım ya. Kılıç alacağım. Ya da neyse, bizim adam benim aldığım anlamış ve çıktı. Şimdi bak şöyle. Tamam, artık mavi. Geliyorum bebekler, bekleyin. Bekleyin. Ne diyorsun? Burada benim intikam alacağım iki kişi var. Hadir. Abi benden kaçamazsın. Tamam. Öldürmüş o. Ya oğlum bir... Bizim adama gıcık oldum ben şu an. Bizim adam aşırı gıcığım ben şu an.
Yahu oğlum ya. Bu arada şu mavi takım bu arada Türk sanırım. Da neyse. Ya durun bir şuraya. Bekleyin bir, benim aklımda bir plan. Şimdi. Hayır. Kim yok etti bizim yatağı? Vallahi burada hayatta kalmış bir team varsa ben şu an naneyi yedim. İyi tamam. Şurada. Planım çok basit. Elmas set olup şundan alıp bundan alıp blok almak.
Magenta ve yeşilin bed kaldı. Tamam. Ben şu an sadece bed patlatacağım arkadaşlar. Yani hiç uğraşamam. Şimdi şöyle bir bakayım şuralara. Magenta mı orada? Ana bizim bizim yer. Ha yo mavi. Kafirmen. Ne diyorsun? Neyse ben bu adamdan kaçayım. Gelmiyor değil mi? Oğlum ya oynayarak ölürsem. Oh boş. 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 Şu an arkamda.
Ben videoda mıydım? Arkadaşlar bu videoda burada bitti. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bu arada skinim şey oldu. Ee, skinim yüklenmedi. O yüzden böyleyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay.